Yaklaşık üç ay önce bu şarkıyı kim yaptı? Egemen Yılmaz Akçakocalı. Bir Akçakocalı Egemen Yılmaz bizden habersiz, bizden gizli bu, şarkı, bu güzelim şarkıyı bize hazırladı. İki aydır Akçakoca'mızın sokaklarında, tabii bazı insanlar rahatsız etti, rahatsız ettik ama rahatsız olmayan çok kişi var burada. Gerçekten e, güzel bir şarkı hazırladı Egemen Yılmaz arkadaşımıza, kardeşimize. Buradan kendisine kocaman kocaman sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum. Bu şarkının da kazanmamızda emeği var. Hakkı var. Kesinlikle onun hakkını da iade etmemiz gerekiyor. Şimdi yaklaşık bir buçuk yıl önce sokağa indiğimde her gittiğim yerde Akçakocalılar, Akçakoca kötüye gidiyor. Akçakoca'nın durumu iyi değil. Bu iş sana kalacak. Sen hazırlan. Vallahi her yerde bunu duymaya başlamıştım. Ben de bu Akçakoca'nın talepleri doğrultusunda yine bu işin bana kalabileceğini, partimin beni aday gösterebileceğini düşünerek yavaş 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 esnafımızla her yerde çalışmaya başladım. Ama dedim ki partilerime ben anketleri görmek istiyorum. Anketleri gördüğümüzde de baktık ciddi bir şekilde halkın talebi anketlerde gözüküyor. Geldim partime başvurumu yaptım. Ön seçimlerde de sonucunda da partimizin Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı oldum ve sizlerin karşısına çıktım. Şimdi son üç aydır sokaklarda geziyoruz. İşte bir slogan bulalım dedik. Nedir? Sokaklarda geldiğimizde halkta inanılmaz bir şekilde sabırsızlık görüyoruz yani. İnanılmaz. Herkes otuz bir Mart'ı sabırla beklemeye çalışıyor. Dedi ki buna bir isim koyalım. Sabret Fikret diyelim. <laughs> Sabret geliyor Fikret diyelim dedik. Şimdi beş yıldır, beş yıldır belediyemizde sabırla bekleyen, sabırla bekleyen işçilerimiz için, o maaşlarımızı alamayan işçilerimiz için sabret Fikret dedik. Otobüs duraklarında Otobüs duraklarında o soğukta bekleyen, sıra bekleyen, yarım saat, bir saat bekleyen, nerede kaldı bu otobüs diyen güzel ablalarımız için ne dedik? Sabret çektik, sabret geliyor Fikret dedik. Mahallelerinde, mahallelerinde çöplerin toplanmadığı için serzenişte bulunan ablalarımız için sabret geliyor Fikret dedik. Değerli Akçakocalılar, üç aydır çalışıyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bu süre zarfında bizim bilmediğimizde birçok insan bizim için çalıştı. Gerçekten büyük emekleri var hepsinin. Yani kazanmamız için, Akçakoca'mızın geleceği için büyük mücadele eden arkadaşlarımız var, partilerimiz var, hanımefendiler var, partili olmayan dostlarımız var. Onlara buradan kocaman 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 teşekkür ediyorum. Allah hepsine razı olsun. Partimizin değerli ilçe başkanı, partimizin yönetim kurulu üyeleri, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yani inanılmaz mücadele verdiler. Yani bu seçim kampanyasında yani çok moralleri bozulduğu günler oldu, ne oluyor dedikleri günler, acaba dedikleri günler oldu. Yani motivasyonları düştük günler oldu. Hep beraber gece gündüz bugüne çalıştık. Onların hepsinden Allah razı olsun. Allah ondan gerçekten onlar da büyük mücadele verdiler. Diğer belediye meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz herkes kendi mecrasında çalıştılar. Sağ olsunlar. Belediye meclis üyelerimize buradan teşekkür ediyorum. Bir büyük teşekkürü kime edeceğim? Asıl gerçekten seçim mecrasında önce geldiler, beni ikna ettiler. Başkanım dediler. Bu, bu arkadaş basının büyük bir bölümünü ele geçirmiş. Siz basından çok faydalanamıyorsunuz dediler. Ama biz seçim kampanyasındaki bu basının basın eksikliğini kapatabiliriz dediler. Kim bu arkadaşlar? Şimdi bunları buraya çağıracağım. Mert neredesin? Sen bir gel buraya. Gel bakayım buraya. Müthiş bir sosyal medya ekibi kurduk. Müthiş. Yani sosyal medyadan seçim kampanyasında bizi, partimizi, çalışmalarımızı bütün sizlere aktararak seçim kampanyasında hiçbir şey aşağı düşürmediler. Hep kampanyada öne doğru gittik. Evet. Bunlardan bir tanesi Mert Oktay arkadaşımız.
Kendisine burada kocaman teşekkür ediyorum. Diğer Emel nerede Emel? Tamam, bana bir şey olmaz. Evet, bir tanesi de Emel Şen arkadaşımız. Bunlar gizli, gizli kahramanlar. Gerçekten sosyal medyada ciddi başarılara imza attılar. Diğeri Osman nerede? Osman gel bakalım. Gel. Emel'in eşi Osman Şen arkadaşımız. Bu da gizli bir kahraman. Gerçekten o da sosyal medya ekibimizle ciddi çalıştı. Ama bütün bütün bunların içinde bu işi koordine eden bir beyin vardı. Bir beyin vardı. Beyin bir arkadaşımız vardı. Her şeyi o koordine etti. Çok akıllı bir çocuk. Bak bu akşam buradan duyun. Akça hocamızın geleceğinde önemli rol oynayacak. O kim? Ali Gültekin arkadaşımız. Kendisine buradan kocaman, kocaman, kocaman teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir beyin arkadaşımız. O bakın girin sosyal medyayı iki ay inceleyin. Bu arkadaşımız neler üretti, neler çıkarttı. Kendisine buradan kocaman kocaman teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Şimdi fine, finale geldik. Aslında bir dönem belediye